Tükürük bezleri karbonat iyonları salgılayarak yediklerimizi alkali yapar. Midemizin çevresi kandan alınan sodyum klorür ile çevrilidir. Sodyum, su ve karbondioksit ile birleşerek alkali tuz yani sodyum bikarbonatı oluşturur. Midemiz yediklerimizi alkali yapar. Brunner bezleri on iki parmak bağırsağındadır. Karbonat salgılayarak yediklerimizin alkali halde sindirilmesini sağlıyor. Pankreasımız sodyum bikarbonat salgılayarak mideden gelen asitleri etkisizleştirip yediklerimizi alkali yapar. Karaciğerde safra salgısı da karbonat içerir. Böbreklerimiz karbonat üretir ve kanın pH seviyesini alkali tutar. Bedenimiz çürümemek yani kanser olmamak için kendisini karbonatla alkali hale getiriyor. Grip, nezle gibi rahatsızlıklar olursa günde bir bardak suya üç çay kaşığı karbonat katıp iyice karıştırdıktan sonra içebilirsiniz. Fazla gelirse o zaman günde üç kere bir bardak suya yarım çay kaşığı karbonat katıp iyice karıştırdıktan sonra içebilirsiniz. Eğer tansiyonunuz yüksek ise ya da hipertansiyonunuz varsa karbonatlı suyu tek seferde içmeyin. Gün içinde yudum yudum az az içip güne yayarak tüketin. Karbonatlı suyu içtikten sonra on ila yirmi dakika uzanıp dinlenin. Bazı insanlarda tansiyonda yükseltme yaratabilir ama kısa sürer. Karbonatın kullanımı. Bir bardağa iki çay kaşığı karbonat atıldıktan sonra üzerine az az kaynar su dökülerek köpürtülür ve karbonatın suda iyice çözülmesi sağlanır. Sonra üzerine normal su dökülür. Karıştırılıp içilir. Eğer kanser, M S, diyabet hastasıysanız vücudu alkali hale getirmek için ilk hafta aç karnına yemeklerden bir saat önce bu uygulama iki kere tekrarlanır. Sonraki üç hafta sadece sabahları kahvaltıdan önce aç karnına içilerek devam edilir. Bir ay sonra gidip hastalığınızı kontrol ettirip iyi olup olmadığınızı görebilirsiniz. Eğer idrarınızdaki pH yedi virgül otuz altı ve üstü ise vücudunuz alkali haldedir. Her gün suya bir çay kaşığı karbonat atıp kullanabilirsiniz. İdrarınızdaki pH seviyesini öğrenmek için dijital ya da kağıt pH ölçerlerle idrarınızdaki pH seviyesine bakıp bedeninizin sağlık durumunu anlayabilirsiniz. Hastaysanız alkali gıdaları araştırıp mümkün mertebe iyileşene kadar alkali gıda tüketmeye özen gösterin. Metabolizmayı hızlandırmak için vücudun asit-baz dengesini alkali seviyeye çekmelidir. Bunun en doğal yolu karbonatlı su içerek zayıflamaktır. Özellikle et ve karbonhidrat ağırlıklı beslenen kişilerde vücutta asit birikmesi oluşmakta ve bu durumda ister istemez kilo vermeyi neredeyse imkansız hale getirmektedir.
Ortalama olarak sahip olduğumuz her on beş kilogram için bir kilogram karbonatlı su tüketmek gerekmektedir. Bu sayede hızlı ve kalıcı zayıflama sağlayabiliriz. Karbonatlı su ile zayıflama kürü yapımı. bir buçuk litre suya bir tatlı kaşığı karbonat ilave edildikten sonra karbonat eriyene kadar karıştırılacak ve günlük olarak ortalama üç ila dört litre kadar tüketilecek. Yemeklerle su içmeyeceksiniz ve bunun yerine yemeklerden yarım saat öncesine kadar karbonatlı su içip yine yemeklerden bir saat sonrasında karbonatlı suyla zayıflama kürüne devam edilecek. Sabahları aç karnına yarım litre karbonatlı su içerek güne başlayacağız ve otuz dakika sonrasında kahvaltı edeceğiz. Vücuttan ödem söktürmek ve şişkinliği atmak için de karbonatlı suyla zayıflama kürü işe yarıyor. Karbonatlı suyla zayıflayanların ortalama olarak bir ayda beş ila yedi kilo zayıflamayı başardıkları görülmektedir.